Herkese merhaba arkadaşlar. The Last of Us Part ikinin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Part biri arkadaşlar bitirmiştik. Ondan sonra bana tam beş bin tane yorum geldi. Abi Part iki çek diye. Ben de böyle bir oturup düşündüm. Ve dedim ki sanırım Part iki çekmemi istiyorlar.
Aman tanrım.
Ben sizi kırmadım ama arkadaşlar siz like butonunu kırın. Pardon arkadaşlar, biraz abartmış olabilirim. La pahalıdır oyunlarla o. Ula valla pahalıdır oyunlarla. Neyse <laughs> canınız sağ olsun, bir like atarsınız gönlümü alırsınız. Bakalım nasıl başlayacak, çok heyecanlıyım sizin gibi. Yeni oyun zorluk derecesi orta, tamam mı, tamam mı? Afetzede ve gerçekçi ne oğlum? Ne gerçekçisi? Oyun adı üstünde oyun, gerçekçi oyun ne alaka yani? Orta istiyorum ben. Ne demişler arkadaşlar? Her şeyin ortasıdır. Göt deliği bile ortadadır o yüzden. Eli boyunda büyüyor galiba arkadaşlar. Onu kontrol edeceğiz.
Merhabalar.
Ay kelebekler. <laughs> Ne kadar sevimli başladık. Bu kimin elidir böyle? Joel mu bu acaba? Gitarı temizliyor.
Ne oldu bilmiyorum.
Ne oldu bilmiyorum. Her şeyi kardeşimize anlatıyoruz arkadaşlar. Kızı teslim etmedik falan ya.
Sonra başardık. Ateş böceklerini bulduk.
Evet, ta hastaneye kadar gelmiştik.
Eli sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi.
Eliye narkozu vermişlerdi. Eli kızım ya. Ama ben kıyamadım abi. Zaten yirmi sene önce bir tane kızımı kaybetmiştim.
Tek sıkıntısı
O da kıyamadım yani.
bu onu öldürürdü.
Dedik ki kızımız öleceğine dünyadaki herkes ölsün.
Senin burada ne işin var?
Bu doktoru nasıl öldürdüğümü hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Onu almana izin vermem.
Pek unutulacak bir sahne değildi.
Geleceğimiz...
Pişman değilim. Yine olsa yine yaparım.
Aklım almıyor.
Ya Tommy sen de böyle hareketler... Elim erge erge hareketler mi?
Eli ne biliyor?
Ellie'ye bir şey anlatmadım, sen de anlatma.
Ve o da inandı mı?
Evet, Ellie bize inandı. Lütfen sen de sesini çıkarma. Mahalle dilberi gibi dedikodu yapma yani.
Tersi bir şey söylemedi.
Dönsek iyi olacak.
Ne kadar güzel ortam. Oyunun başlangıç müziğini verdiler arkadaşlar. Eski atımı aklıma geldi. Yattı ismi. Öyle bir yatardı ki bir daha da kalkmazdı. Kalkamadı zaten, öldü. Ne kadar güzelmiş lan. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Sanki Part ikinin grafikleri biraz daha güzel gibi. Yoksa bana mı öyle geliyor amına? Ulan burada bizi saklı köye atmasınlar. Saklı bir köy var yakında, şehrin tam da ortasında. Ay su sesi. Benim su sesi fetişi olduğumu biliyor muydunuz? Biraz su sesi dinleyelim. Damlacıkların birbirine çarpış sesi. Merkeze geldik, burayı mesken tuttuk arkadaşlar. Bakın kendimize küçük çaplı bir şehir kurduk, yaşıyoruz huzur içinde. Hastalananını direkt yargısız infaz. Katı kurallarımız vardır. Yaşam için gerekli ama bunlar.
Hadi. Sen bırak, ben alırım.
Atlarımızı düzenli olarak çiftleştirip sayılarını arttırmaya bakıyoruz.
Sen git.
Bu da Ellie arkadaşlar. Ellie'nin iki bin yıldır değişmeyen ayakkabısından anladım. Hala aynı ayakkabı kullan. Onun kolu niye sargılıydı acaba?
Merhaba.
Ne oldu Joel?
Anayın ami oldu.
Tommy ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi.
Esprisi sen esprilerinden kötüydü bu arada.
Joel, şey, epey geç oldu ve...
Nasıl?
Birkaç saate kalkmam gerek.
Tamam tamam biliyorum. Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece...
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. 'Cause I believe
Ya bu da amına koyayım animasyon filmleri olur ya arkadaşlar.
and I believe I can see
Bazı çizgi filmlerde bazen bir müzik çalıyorlar, yirmi dakika sürüyor. Uzatma tam Joel.
our
Kalbini kırmak istemiyoruz da başımızı ağrıtma.
Bu kadardı.
Bu sözler eski ama keski, anladın mı?
O kadar da kötü değildi.
Hmm, gerçekten biraz insan moral olsun diye şey dedim.
Bu da bir iltifat sayılır. Artık senin.
Evet, benden sana bir hatıra olsun.
Olmaz. Hayır hayır hayır. Gitardan hiç anlamam ki.
Sözüm vardı, sana çalmayı öğreteceğim demiştim.
Sanki ben ustasıyım anasını satayım. Görmedin mi kendimi rezil ettim.
Yarın akşama ne dersin? İlk ders için.
Evet. İlk önce notaları öğreniriz.
Anlaştık.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, re, go, go, la, he, be, le, hü, be.
Espriyi hatırladın mı?
Tom'un esprisi mi? Söyle.
<laughs> Kol saatin düşerse sence ne olur?
Ne olur acaba?
Vakit kaybedersin.
Çok kötüymüş ya.
Amına koyayım, moral bozan espri mi olur?
Öyle.
Hadi güldürmez de bu espri moral bozuyor Joel.
İyi geceler evlat.
Kara mizah derler ya. Kara mizahın da bir dozu vardır.
Kaçırmayın o dozu.
Aslında bu kara mizah değil, beyaz mizah yaptı. The Last of Us Part iki. Lan şimdi başlıyor asıl lan. Bize de izlediklerimiz şeydi, hikayeyi nasıl... Aman aman. Tık tık tık. Eli büyümüş mü? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? dört yıl sonra. Ulan aynı şekil büyümüş ya. on sekiz yaşına geldi değil mi Eli? Evet.
Selam.
Günaydın.
Pardon ya.
Lan bu kim amına koy?
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Ne gecesi, ne oluyor lan?
Bak, o beni öptü. Her zamanki Dina işte.
Ya lanet olsun ya. Ya öptürmeyin kendini ya.
Anlam aramaya gerek yok.
Da yaşın hala küçük ya.
Ben Seth'le kavgandan bahsediyorum, bekle. Dina'yı mı öptün?
Dino kim amına koyayım? Dino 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 gel.
Ha, sandım ki sen...
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Ne manitası oğlum?
Dalga geçiyorum be. Umrumda değil.
Şimdi arkadaşlar objektif bir şekilde bakalım.
Git giyin.
Dur bunu dunduralım. Bu çocuk bu tipiyle objektif olarak hiç ikisini de tanımıyorum. Bir yorum yapacağım. Bu çocuk bu tipiyle Ellie'yi etkiliyorsa arkadaşlar, siz de böyle bir kendinizi bir sarsın. Kendinize gelin deyin oğlum. Oğlum bundan neyiniz eksik amına atır sizi.
Toparlan hadi, geç bile kaldık.
Mülteci kampından kaçmış. Oğlum bildiğin biz şehir yaşamına adapte olmuşuz lan. Salgın azaldı mı acaba etrafta? Ne kadar huzurluyuz. Tam dört yıl huzurlu bir şekilde yaşamışız. Hiç böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Şu bıçağı da ver. Ben buna çok pis kuruldum bunu var ya. Lan seni öldürürüm lan. Tipe bak tipe. Aşağı köyün muhtarına benziyor amına.
Cidden tuhaf bir geceydi.
Ya ne oluyor? Ne gecesi sürekli gece?
Hareketli geçmiş.
Kim kimi öptü? Bana bir anlatın da ben öpeni öldüreyim.
Kaçırdığıma üzüldüm.
Herhalde ki dünyada erkek kalmamış. Yoksa bizim Eli buna bakmazdı arkadaşlar. Ben bu kızı bu kadar zevksiz yetiştirmedim yani. Bir de Dina diye birini öpmüş. Dina da bunun sevgilisiymiş. Ne oluyor? Kim kimi götürüyor bilmiyorum. Aa, burada kayan çocuklar var. Lan ne kadar eğlenceli. Ben de kayabilir miyim? Çocukluk ruhumu hiç kaybetmedim. Zaten hiç çocuklukta yaşayamadım. Çocukken adam öldürüyordum. Hele bir psikopattım ben. Şşt. Velet, ananı mı çok seviyorsun babanı mı? Küçük yaşta bu tarz sorular sorarak psikolojisini bozuyor. Aa, güzel bak düşeceğim bir yerini kıracağım. Ha, kavga etseniz de en güçlünüz kim? Neyse boş ver ya. Ne kadar mutlular. Hiçbir şeyde haberleri yok. Büyük ihtimal bu şehrin başına bir şey gelecek ve bizim mutluluğumuz bozulacak. Bakın burada bir kasabımız var ama biz insan kesmiyoruz, geyik kesiyoruz.
Selamlar.
Çok gelişmişiz lan. Resmen düzeni oturtmuşuz. Belediye başkanı falan da vardır kesin ha.
Onlar da ne?
Yobaz sandviçi.
Sandviçin bile yobazı oluyormuş arkadaşlar.
Güzel kokuyor.
Senin olsun.
Emin misin?
Ye gitsin.
Ye ye. Ye yeter ki bizi yeme anasını satayım.
Tamamdır.
Sürekli bana sırnaşıyor bu jise.
Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen?
Şeyin kız arkadaşı mı var? Vay be. Cinsel yölem, yölemin namına var. Dina bu muymuş? Dino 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 gel. Benim kızı zorla öpen kız buymuş. Tipinden belli.
Şey...
Ne kadar öpmeye meraklı biri oldu.
Gece öyle gittiğim için özür dileyim dedim.
Aa, hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum. Sadece kendimi kötü hissettim.
Et çünkü isteksiz bir kızı öptün yani.
Niye?
Çünkü her şeyi ben başlattım ve...
Ne oluyor be?
Aa, ne oluyor lan? Ben oynamıyorum bile.
Velet!
Korktuğun için mi? Korkak ha ha.
Bak seni kara gömerim.
Kız beni öldürüyor.
Benim çocuk ruhumu ortaya çıkarma, ben zaten çok çirkef bir insanım.
Pataklayalım mı?
Kar topu atma bana.
Evet, bana uyar.
Kaşındınız!
Ha, kaşındınız.
Kaçmanız iyi olur veletler. Şimdi yandık.
Dur dur bu veletleri arkadaşlar kara boğayım. Amına koydum şöyle. Böyle vuramıyor muyum? Kaçma lan! Özellikle bunu var ya. Hı? Kafa, kafanı göster. Amına koydum sen.
Gel hadi.
Lan gel buraya gel. Çok eğlenceli. Hep ben vuruyorum. Kaçma lan lan. Allah aferin sana. <laughs> Çok oynuyor. Ulan ben seni sevdiğim için hep sana vuruyorum. Ulan amına koydum seni vuracak ya. Kaçma kaçma lan. Çok çok eğlenceli bir oyun. Çocuklar çocuk oluyor. Lan lan kafanı senin kafanı kestim sen. Harbi eğlenceliymiş bu kartopu mevzusu. Kaçma. Hı? <laughs> Mahvettim gerizekalı, kesin grip olacak. <laughs> Lan bak bu sefer de sana kurulurum ha. Kaçma. Piç. Oh. Bu sefer de sana kurulayım. Sen başına büyük bir bela aldın.
Saçında biraz kar kalmış.
Kar topun içine taş koyup bunu öldüreyim mi ne? Anam.
Haksızlık ya.
Alın sizi bücürler.
Sana ne oğlum?
Hey.
Nasılmış?
He? Oo.
Kalk lan kızın üstünden. O Ellie'nin sevgilisi bir kere.
Kapıyı açın. Sakin olun millet.
Oha, ama harbi sistemi kurmuşuz lan.
Pekala.
Oğlum bu kapıyı kim kırabilir?
Mevzuyu biliyorsunuz. Rotaları geçin, kayıt tutun, hastalıklıları öldürün. Boyunuzu aşan bir şeye rastlarsanız geri dönün.
He. Çevredeki bütün hastalıklıları öldüreceğiz.
Dikkatli olun.
Maksat şehri keşfedip saldırmasınlar diye.
Pekala.
Bunu da sırayla yapıyormuşuz arkadaşlar.
Hadi başlayın.
Bu iş benden sorulur adamım. Yeme çıngıl, çılgınım ve gencim adamım. Kanım hızlı akıyor. Lanet olsun. Hiçbir şey düşünemiyorum. Sonu düşünen kahraman olamaz adamım. En çok avlayan fazla para kazanıyor mu peki? Öyle bir ödül var mı? Paraya sıkışıyorum ya. Kendime biraz atlet alacağım. Manzara harika. Bunlar kim be? Hiç tekin tiplere benzemiyorlar arkadaşlar.
Rüyanda ne gördün?
Tiplerinden var ya, rahatsız oldum o derece.
Bu sesi.
Dişlerini gıcırdatıp duruyordun.
Hassas dişler için benim yarrağımı kullan. Karakter değiştirdik arkadaşlar. Şimdi bu kadını kontrol ediyoruz ve gezmeye çıktık. Acaba Ellie ile bunlar bir yerde kesişecek mi? Öyle bir hikaye mi kurdular? Onu merak ediyorum. Büyük ihtimal öyle olacak gibi düşünüyorum. Çünkü bunu tanımıyorum. Daha önce oynamadım. Ben bunu niye kontrol ediyorum ki? Ha, şimdi ben anladım arkadaşlar.
Burası mı?
Başardık.
Bakın bizim şehri keşfettiler. Yabancı insanlara, bunların bizi tanımıyorlar, etmiyorlar.
Şehir lan bu.
Amına koyayım yamyamları, büyük ihtimal bize saldırıya geçecekler ya.
Evet.
Başkasına söyledin mi?
Önce sen gör istedim.
Bence hiçbirinize söylemeyin, bize de bulaşmayın. Biz çok tehlikeli insanlarız. Şehir kurmuşuz bak, görmüyor musun?
Silahlı bir devriye şehirden karakola ilerliyordu. Şuradaki.
Evet.
Arada birkaç karakol daha var. Elektrikleri var. Silahlılar.
Kaslıyız.
Ve kalabalıklar.
Bize bulaşmayın.
Buluruz bir yolunu.
Yarrağımı bulursun oğlum. Bizim şehrimize bir saldırıya geçerseniz yemin ederim ki sizin kökünüzü kazarım bak. Yemin ederim ki.
Güzel.
Bir şehir kurmuşuz.
Sadece bu değil.
Tebrik etmemi ister misin?
Çala çocuk var şehirde.
Devriye herkes bunu gördüğünde dönmek isteyecek.
Siz de bize saldırırsanız ben hepinizin kafasını keserim amına. Ben tehdit edeyim de bunları.
Ama ikna...
Artık hastalıktan filan korkmuyoruz ki biz. İnsanlardan korunuyoruz.
Sikerler.
Kimi sikerler? Bak hele. Karı tek başına basmaya geliyor ha. Bu arada karıyı ben kontrol ediyorum. Yani büyük ihtimal bu bizim düşmanımız olacak ama düşmanını niye ben kontrol ediyorum ki? Yüzüstü yatma da var bu oyunda. Vay be, geliştirmişler ha. Helal olsun yeminim. Bu da Ellie gibi gözü kara bir kadın arkadaşlar. Ananı sikim, ne oluyor bak hastalıklı. Bak. Hey, ha, bırak lan. Amına koyayım bak. Kimi kontrol ettiğimi bilmiyorum. Ama yine de kendimi savunmalıyım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hastalıklıyla kayarken çok eğleniyoruz. Amına koyayım, bende mermi var. Ya hoş. Kaç kaç. Saldırıdan kaçınma da var. Vay anasını satayım. Bayağı geliştirmişler oyunu.
Bu kadın bütün şehri temizler, size söyleyeyim arkadaşlar. Geç buradan. Bak hele bak. Ayak izi gördü arkadaşlar.
At izleri.
Ha, at iziymiş amına. Bende kafa yok ki.
Devriye nerede?
Anamın amında.
Kızak kaymaya.
<laughs> Eğlenceliymiş.
Arada birbirlerine laf atıp fingirdeşiyorlar arkadaşlar.
Sonrasında buluşalım mı?
Bak sürekli beni buluşmaya davet ediyor.
Aa, olur.
Ne bir daha mı öpeceksin? Öp amına koyayım kimse yokken.
Belki sana gitar çalarım.
Devriyede de öpüşelim.
Olur.
Lanet o, gidelim buradan. Yoksa her an bizi öpebilir. Hızlı kızım hızlı. Devir böyle. Hız limiti on beş diyor. Zaten benim atı yirmiyi geçemiyor ki amına. Hızı o kadar. Araba mı kalmış siz buraya hız limiti yazıyorsunuz? Geç geç geç.
Dur kızım.
Ne oluyor lan? Bak.
Olaya bak.
Giygi yemişler. Bu da arkadaşlar hastalıklı işareti.
Ne cehennemde bunlar.
Gidip bulalım.
Çok hızlı bir şekilde indirmeliyiz. Bunların nüfusu da aynı insanlar gibi çoğalıyor kendi kendine. Bir tanesi odur birini devirmiş ya, tavşandır o insandır bilmiyorum ki amına. Ses! Amına koyayım keserim seni ha! Şerefsizin, namussuzu, bir namus götten veren seni. Bas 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 bas. Yavaşça eli. Ama fazla da ses yapma. Bak yarrağım yapma şu sesi işte hastalıklılar. Hoş! Kaçın kaçın. Hızlıca fırlatabiliyoruz. Ondan sonra sert darbe modu da gelmiş. Oğlum Ellie daha pis savaşıyor lan. Ne biçim yiyor amına koyayım, iştahla yiyor. Adeta mercimek çorbası yiyormuş gibi yiyor. Merhabalar. Konserve fasulyeniz var mı? Hı? Karnım çok aç. Bir de yanında kuru soğan olursa çok mutlu olurum efendim. <clears throat> Keselim sesinizi. Sus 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 sus. Ölmüşsün gitmişsin amına koyayım. Bırak da dünyanın nimetlerinden biz yararlanalım. Yollar oy oy oy. Ananı sikim ne oluyor bak hele. Ulan birden çıkmayın işte. O birden iyi yapmayın amına koyayım. Öyle yaparsanız daha pis ölürsünüz. Bak seni silahla öldüreceğime yumrukla öldürürüm o zaman bak.
Ellie, ısırdı mı?
Sağ ol Dinacığım.
Hayır.
Yok be. Zaten ben enfeksiyon kapmıyorum ki.
Biraz hırpaladı.
Lütfen hastalıklıya dönüşerek değil de yaşlılıktan öl. Kafanı sıkmayı gerçekten istemiyorum.
Aa, Dina bizim sırrımızı bilmiyor mu arkadaşlar? Benim hastalık bulaşmadığını falan bilmiyor galiba.
Tamam.
Harika.
Kimseye anlatmamışız. Ulan fark ettiniz mi arkadaşlar?
Hava kötüleşiyor.
Atlar insana her çağda lazım oluyor demek ki.
Geri mi dönsek? Geri dönemeyiz.
Hastalık çıktı bak şu an araba yok, at kullanıyoruz.
Neredeyse geldik.
Çünkü organik. Makine değil ki bozulsun amına koyayım. Otunu ver gitsin. Canlı kanlı ses yapmaz.
Tamam kızım.
Biliyorum.
Devam edelim.
Şuradan devam.
Dina daha var mı?
Harbi Dina yolumuzu kaybettik ha.
Dina!
Dino! Nerede la bu kız? Ses vermiyor amına.
Dina!
Dina! Dino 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 gel. beş saniye içinde beni kaybetti ya. Şuradan devam edeceğim.
Dina!
Dina!
Neredesin Dina?
Neredesin? Bilmiyorum. Sen ses ver.
Ses.
Buradayım.
Ay karşı, karşıma çıktı gerizekalı ya.
Ah, çok şükür. Hadi bu taraftan. Nereye gidiyoruz?
Hızlandırtma şu atını be. Dina sen de böyle tehlikeli yollarda filan beni yalnız bırakma yani. Hiç yoktan iyisin.
İçeri gir.
İnsan biraz moral veriyorsun. Giriyoruz içeriye. Kurtulduk en azından fırtınadan. Şu jeneratörü bir çalıştıralım arkadaşlar. Lazım olabilir. Çok iyi yaparım amışı. Brrr. Bız. Cırrrr. Çok güzel.
Ha, böyle daha iyi.
Evet. Çalışma masası oldu bak.
Yok artık. Etkileyici bir tezgahmış Eugene.
Bu tezgahta silahlarımızı falan geliştirebiliriz.
Eminim bu aletlerle silahını geliştirebilirsin.
Hemen bir bakalım ne var ne yok. Tabancamı geliştireceğim ilk olarak. Tabanca bayağı yardımcı oluyor. Ne yapabiliriz? Ateş hızı, stabile, silah tepmesi. Önce bir atış hızını arttıralım arkadaşlar. En önemlisi. kırk tane aletimi benden yedi ya. yüzde kırk beş daha hızlı vuracak artık bu tabanca. elli silahtan da anlıyor be.
Burada ne saklıyormuş bu?
Oğlum biz...
Belli ki burası bir seks mahzeni. Sana anlatmamasının nedeni bu.
Ne?
Umarım seks mahzenidir. İyiliği için. O kadar yalnızdı ki.
Cibili cibili şak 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 mahzeni de mi varmış bunların?
Muhtemelen paylaşmak istemediği dev bir televizyondur.
Ulan millet can derdinde, kasap et derdinde. Kasap zaten her zaman et derdinde olur. Evkuana seks derdindeymiş. Lanet olası pislik. Bakalım.
Yok artık ya.
Hayır oğlum.
Esrar bunlar.
Bitkilere mi sulanıyormuş? İçmeyin kardeş. Delikanlı bir kızın içeceği bir şey değil ha bu. Bak hele.
Açamıyor musun?
Bana bırak.
Dino hemen kendi sövmeye başladı. Hayırdır?
Siktir.
Ver şunu bana.
Hmm.
Ha, tabii. Sanki açacaksın.
Güçlü kız rollerini oynuyor bize. Bakalım.
Tamam. Bu biraz...
Aynen.
Aha. Bız açamazsın ki.
Ah, sikerler.
Yapma be. Zoruna mı gitti?
Ne yapıyorsun? Manyak mısın sen?
Açtım ya işte.
Ulan var ya senin aklın aklın mokokoda. Yapma. Oğlum bütün pis şeyleri merak etmeyin amına koyayım ya.
Yani
He.
bir süre burada tıkılı kalacağız.
Allah senin belanı versin. Bak hele bak.
Evet, hapsolduk.
Sonra aman aman neredeyim ben? Daha az önce evdeyim. Çekti bu kafayı. Şimdi bunun kafa bir milyon olur.
Bir soru sorabilir miyim?
Arkadaşlar bu tür arkadaşlarınız varsa hemen uzaklaşın.
Bilmem, sorabilir misin?
Bir kereden bir şey olmaz. Zaten bunu herkese söylüyorlar. Ya çok klişe oldu ama gene de böyle arkadaşlarınızdan uzak durun.
Birden ona kadar diyelim. En boktan olan puan olsa ve en süper olan da
Amına koyayım sizi her boka alıştırmaya çalışanlardan filan. Ay ezik misin moruk içsene ya diyenlere böyle bir tane yapıştırın geçin amına.
on olsa desek. Dün geceki öpüşmemize kaç puan verirdin?
Bir. Yüz üzerinden bir.
Neden hala bu konuyu konuşuyoruz ki?
Bize sulanıyor bu ya.
Hata olduğunu söylemiştin.
He?
Öyle mi dedim?
Bence bu konuyu kapatıp hemen siyaset konuşmalıyız.
Amacın ne senin?
Bak hele.
Öpüşmemize puan vermeni istedim.
yüz üzerinden bir dedim ya. Ya hayatta kal hayatta.
Ben altı verirdim.
Yarram sen kal.
Ama sağlam bir altı.
Vay be. Tamam.
Etrafta çok insan vardı.
Evet ama altı ha.
Aa, ne oldu?
Altı dolu bir altı.
Şimdi senin puanını merak ettim bak.
Ya buna puan ver de sussun artık amına.
Önce biliyorsun.
Siz çabuk deliriyorsun zaten orospu.
Beni deli ediyorsun.
Seni durduran yok ki.
Eli sen de meraklı çıktın. Yazıklar olsun kızım. Bak hele bak nasıl yükseldi. Tüh, oha! <laughs> Yok artık. Lan! Oğlum yavaş lan. Görevdesiniz lan. Aslında hep benim kızımı bu yoldan çıkarıyor. Arkadaşı yoldan çıkarıyor. Benim kızım normalde temiz arkadaşlar. O yoldan çıkarıyor yani. Bak. İşte gördük neler olduğunu. Arkadaşlar en son Eli şey yaptı. Arkadaşıyla bir şeyler yaşadı. Lanet olsun engel olamadım adamın. Ne yapabilirdim ki? Bir yaştan sonra babalık görevini de bırakıyorum yani kendi halinde onun hayatı filan derken beni de yadırgamayın. Benim umurumda bile değil artık. Bu bölümü burada kaydedelim arkadaşlar. Çünkü biraz da oynayasak amına koyayım bir bölümde oyunu bitireceğiz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.